Bugün sizlere gerçekten çok şık, çok temiz çizgileri olan, aynı zamanda kullanım açısından da inanılmaz konforlu bir mutfak projesi göstereceğim. Daha ilk bakışta bile şunu hissediyorsunuz. Burada sadece görüntü değil, detaylara kadar düşünülmüş bir kalite anlayışı var. Önce kapaklardan başlayalım. Bu mutfakta tercih edilen kapaklar ithal kaşmir lak. Renk tonu çok zarif, modern ve ferah bir hava katıyor. Üstelik modelimiz kendinden kulp sistemiyle uygulandı. Yani ekstra kulp kalabalığı yok, çizgi bozulmuyor. Mutfak daha sade ve daha üst segment görünüyor. Temizliği de çok kolay. Elinizle rahatça tutup açıyorsunuz. Aynı zamanda görüntü olarak da çok premium duruyor. Alt bölümde ise işin en kritik kısmı var. Çünkü mutfakta en çok kullandığımız yer çekmeceler. Bu projede Blum çekmece sistemleri kullanıldı. Çekmeceyi açtığınızda o akıcılığı hemen hissediyorsunuz. Zorlamadan kayıyor, kapanırken de sessiz ve yumuşak şekilde kendini topluyor. Bu uzun yıllar rahat kullanım demek. Günlük hayatta tencereyi, tabağı, ağır eşyaları taşıyan yer çekmeceler olduğu için bu kalite farkı gerçekten çok önemli. Üst kapaklarda da aynı konfor devam ediyor. Burada Blum kalkar kapak sistemleri var. Yani kapağı açtığınızda yukarı kalkıyor, sizin hareket alanınızı daraltmıyor. Özellikle mutfakta hızlı iş yaparken kapak önümde kaldı, çarpacak mı diye düşünmüyorsunuz. Hem güvenli hem çok rahat. Şimdi gelelim bu mutfağın en keyifli bölümlerinden birine. Burası gerçekten harika bir detay, kahve köşesi. Gün içinde en çok vakit geçirilen alanlardan biri artık kahve köşeleri. Burada hem düzen var hem de şık bir sunum alanı oluşmuş. Sadece mutfak değil, adeta evin içinde küçük bir dinlenme noktası gibi. Bir diğer dikkat çeken bölüm ise vitrinler. Camlı dolaplarda reflakte cam tercih edilmiş. Bu camlar çok asil duruyor. İç kısmı da LED aydınlatmayla desteklendiği için gece görüntüsü ayrı bir güzel oluyor. Hem dekoratif hem de gerçekten modern bir atmosfer veriyor. Misafir geldiğinde ilk göze çarpan yerlerden biri burası oluyor. Tezgah kısmına geçtiğimizde yine kalite seviyesi çok net. Belengo tezgah kullanıldı. Hem dayanımı hem görüntüsüyle uzun yıllar sorunsuz kullanım sunan bir malzeme. Üstelik sadece tezgah değil, alın kısmında da 60 x 120 seramik uygulaması var. Bu ölçüde seramik duvarda daha bütün ve daha geniş bir görüntü veriyor. Ek yeri az olduğu için daha temiz duruyor ve mutfağın şıklığını ciddi şekilde yükseltiyor. Tabii bu mutfağın güzelliği sadece dış görüntüyle bitmiyor. İç donanımlar da çok dolu. Mesela şişelik sistemleri, kiler sistemleri bu mutfakta ciddi bir düzen sağlıyor. Yağlar, içecekler, kuru gıdalar hepsi ayrı ayrı yerleşiyor. Mutfakta karmaşa oluşmuyor. Bir diğer çok kullanışlı detay da çekmece içi çöp kovası. Hem hijyen açısından çok rahat hem de mutfak içinde gereksiz görüntüyü ortadan kaldırıyor. Çöpünüz elinizin altında ama dışarıdan bakınca hiçbir şey görünmüyor. Ayrıca dolap altlarında da LED aydınlatma uygulaması var. Bu detay gündüz bile mutfağın havasını değiştiriyor.
Akşamları ise mutfağa ayrı bir sıcaklık veriyor. Işığı açınca her şey daha net görünüyor, tezgah kullanımınız rahatlıyor. Özetle bu proje, kapak kalitesiyle, Blum sistemleriyle, Belango tezgahıyla, seramik detaylarıyla ve iç donanımıyla tam anlamıyla üst segment bir mutfak. Sadece güzel görünmekle kalmıyor, günlük kullanımda gerçekten rahat ettiren bir sistem sunuyor. Eğer siz de mutfağınızda hem şıklık hem düzen hem de uzun yıllar sorunsuz kullanım istiyorsanız bu proje size çok güçlü bir örnek olur. Beğendiğiniz detayları yazarsanız benzer bir modeli sizin ölçünüze ve ihtiyacınıza göre de planlayabiliriz.